Dileğin tut ve dileğine odaklan. Bakalım senin bu dileğin gerçek olacak mı? Hazırsanız devam edelim arkadaşlar. Ben bunu incelerken siz de abone olun, zil butonuna basın, video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Evet, devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki her zaman çok güzel bir konudan başlıyoruz ki günümüz güzel geçsin. Söyleyeceğim şey maddi konuyla alakalı. Geçmişte kaybettiğiniz maddi konuyla alakalı önümüzdeki günlerde evren bundan dolayı sizi ödüllendirecektir, size bir destek verecektir. Ummadığınız bir yerden size bir destek gelecektir. Maddi konuyla alakalı. Beklemediğiniz bir fırsat sizi kucaklayacaktır. Maddi ve manevi çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Verdiğiniz emeklerin karşılığını toplayacaksınız. Fakat bunun için biraz şükretmeniz gerekiyor, biraz dua etmeniz gerekiyor, isyan etmemeniz gerekiyor. Ne yaşıyorsanız şükür demeyin. Evet, kötü şeylere şükür denilmez. Şükür demeyeceksiniz. Fakat sabredeceksiniz. Yaradana dua edeceksiniz. Dilekleriniz gerçekleşecektir. Bazıları normalden yazmışlar. Nasıl dua edelim? Yani Yaradana yönel. Hangi dine mensupsan o dinin gerektirdiği şekilde dua et. Yaradan her duayı kabul eder. Kimsenin ellerini boş çevirmez. Hangi dine mensup olursan ol. Sen samimi bir şekilde Yaradan'a yönelirsen, pişmanlığın dile getirirsen, arzuların dile getirirsen, o senin e, hangi dine mensup olmana bakmaz. O senin insan olmana ya da hata yaptın pişman olmana bakar. Seni sen olarak değerlendirir ve o şekilde de seni ödüllendirir. Ondan dolayı hangi dine mensup olmanız önemli değil. Dua edin, Yaradan'a yönelin. Sizi çok güzel bir şekilde ödüllendirecektir. Bunu yorumlara mutlaka aldım, kabul ettim yazın. Şimdi devam edelim. Baktığımızda, incelediğimizde önümüzdeki günlerde sizin bir yolculuk yaşayacağınızdan bahsediyor. Önümüzdeki günlerde size bir yolculuğun olacağını bahsediyor. Bu yolculuğa gidip gitmemekle birlikte kararsız olacaksınız. Fakat bu yolculuk size çok şey katacağını söylüyor. Bu yolculuk esnasında çok şey öğreneceksiniz. Onu söyleyelim. Devam edelim arkadaşlar. Geçmişte kalan biri. Bu direkt ilişki hayatına dönüşüyor. Geçmişte kalan birisi sizi uzun uzun düşünüyor. Sizi merak ediyor. Ne halde olduğunuzu, ne yaptığınızı ya da bu insan geri gelirse bunu kabul eder misiniz diye düşünceye kapılmış. Rüyalarında da bu insan sizi çok görüyor. Belki de size adaletsizlik yapmış. Vicdan azabı çünkü görüyorum. Vicdan azabı da var. Size adaletsizlik yapmış. Bundan dolayı vicdan azabı da yaşıyor.
Devam edelim bakalım sizi neler bekliyor. Bu videomuz meleklerle, melek destekli mesajlarımızla olacaktır. Videonun sonunda meleklerden size tavsiye de alacağız. Aşk hayatıyla alakalı yeni biriyle tanışacağınızdan bahsediyor. Ya da hali hazırda bir ilişkiniz varsa iyi gidebilir. Aranızda soğuk rüzgarlar esiyorsa toparlayacaksınız. Fakat bu ilişkinin engelinin çok olduğunu söylüyor ama iki tarafında birbirine sevgisinin baki olduğunu söylüyor. Buna rağmen aranızdaki engeller çok fazladır. Aklındaki kişi anlık enerjide hali hazırda sizi düşünüyor ve sizi merak ediyor. Biraz hatalar yapmış fakat bu hatalarından da ders aldığını söylüyor. Evet. Şimdi meleklerden size tavsiye alalım. Çünkü e, falımızda e, çok bazen e, açık şeyler e, görünüyor. Onların bazılarını burada dile getiremediğimiz de oluyor. Onu da size söyleyelim. Fakat kızlar için bunu söyleyeceğim. Kızlar, küs olduğunuz birisi varsa yakın zamanda sizinle iletişime geçme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Anlık enerjide de sizi düşünüyor. Meleklerden bu video için, bu kahvemiz için bir destek alalım. Bakalım meleklerimizin sizin için tavsiyesi ne olacaktır? Arkadaşlar, bu videoları zamansız zamana kodluyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa siz o zamanı baz alın. Şunu asla unutmayın ki bu baktıklarımız kolektifin niyetinedir. Milyonlarca insanı kapsıyor. Ondan dolayı da size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin diyoruz. Bakalım size bugünkü meleklerimizin mesajı ne olacaktır? Hmm, baş melek Raguel'in size mesajı. Sezgilerine, sezgilerine güven. Sessizce meditasyon yap. Zaman geçir. Ruhsal olarak öğret, öğren. Kendini keşfet. Şimdi bu ne demek istiyor? Ee, sessizce biraz önce konuşmuştuk ya, hangi dine mensupsan ol önemli değil, Yaradan'a yönel ve dua et. Şimdi bunun demek istediği şu: hangi dine mensupsan e, Senin dua etmen gerekiyor. Sıkıntıların çözülmesi için, kendini bulman için, doğruları görmen için senin dua etmen lazım. Yaradana yönel, tekrar dua et. Sezgilerine de güvenmen gerekiyor. Kendinle biraz zaman geçir. Bu çok önemlidir. E, de- demek ki kendin çok kalabalıksınız. Etrafınız çok kalabalıktır. Kendine çok vakit ayırmıyorsun. Kendinle zaman geçir, uzun uzun dua et. Sizi dualarla baş başa bırakıyorum. Sizi seviyorum. Sevdiğim için de Yüce Yaradan'ıma emanet ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yüce Yaradan'ımız hem yar hem yardımcınız olsun. Görüşmek üzere.